Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bilançolar gelmeye devam ediyor. Şirketlerin yıllıkta yapmış olduğu rallilerin altında bilançolar birçok şirkette gelmekte. O yüzden ben bilançoların çoğunu sevimsiz görüyorum. Birkaç tane şirket ilgimi çekebilecek pozisyonda oldu. Bunların içerisinden en cazip pozisyonda olanı sizlere anlatmak istiyorum. Tek tek değerlendirmede bulundum bu şirketleri. Olabildiğince de seçici olmaya çalışıyorum. Şu anda kazançlılıklarını en azından iki kat arttırabilmiş şirketler. Geçen senenin aynı dönemine göre az sayıda şirket var. Örneğin Ford Otosan taşımaya devam ediyor. İki katlık atak gibi yaptı aşağı yukarı. Ama hani bu dönemlerde güzel fiyatlamalar da geldi. Bakın şirketin piyasa defter ortalamaları 8.55'lerde. Yani öz sermayesinden 8,5 kat daha primliler. Dikkat de gerektiriyor. Piyasada çok daha fazla itibarları var bu şirketlerin. Kazançlılıklarının sürekliliği çok çok önemli. Ben sizlere bugün olabildiğince hani şirketin kendi varlıklarına da cazip bir şekilde yatırım ortamı olabileceğini düşündüğüm şirketi anlatacağım. Bu şirkette Natural Gaz Sanayi, şirketin satışları ve kazançlılığı geçen seneye göre güzel bir şekilde arttı. Hemen şöyle bakalım. Satışlar 461 milyondan 855 milyona artmış durumda. Net kâra da baktığımızda ise 32 küsürlerden şu anda da 57 küsürlere artmış durumda. Aşağı yukarı iki katına yakın bir en azından bir yükseliş grafiği söz konusu. Yıllıkta şirketin en zayıf bilançoları ilk çeyreği olmakta. Bu yönüyle aslında gelecek bilançoları, yani ikinci, üçüncü ve dördüncü bilançoları bir beklenti de oluşturuyor. Bakın daha önceki ilk çeyrek bilançosuna bakıyorsunuz. Bunlar kendi dilimi içerisinde en zayıf bilançoları. Yıllıkta da bir potansiyeli de beraberinde getiriyor natural gaz sanayi için. Şirketle ilgili incelemede bulunmuştum. Bu şirket halka arz olduğu tarihten itibaren piyasa defter ortalaması bile aşağılara geldi. Bu şirketin halka arzında yani öz sermayesinden 2,80 kat piyasada itibarlı şekilde halka arz edilmiş. Şu anda ise arkadaşlar son gelen bilançosuyla birlikte piyasa defter ortalaması 1,84 olmuş durumda. Şu anda güncellenmemiş TradingView'de, hemen 1-2 güne güncellenir. Şu bölgelerde bir piyasa defter ortalaması bulunuyor. Daha aşağı seviyeleri de gördü amenna ama şirketin kendi halka arzına göre aşağılarda olmasını önemsiyorum. Bakın geçmiş zirve seviyesi öz sermayesinden 5 kat daha itibarının olduğu dönemler geldi. Yani fiyatları 51 liralara çok ciddi ralliler yaptığı dönemler geldi. Önemli bir düzeltme var. 21 liralara fiyatları geldi. Bu durumlar kıymetli. Önce bir temelde biraz konuşalım. Arkasından teknikte yine değerlendirmeye devam ederiz. Şirketin son bilançosuyla beraber fiyat bölü kazancı 3,16 olmuş durumda. Oldukça düşük. Yani yatırmış olduğunuz miktar kendi faaliyetleriyle şirket 3 yılda kazanıyor. Bu seviyeler oldukça güçlü. Kaldı ki gaz sektörüyle ilgili, enerji sektörüyle ilgili de potansiyel var. Natural gaz da bu noktada ciddi ayrışıyor. Özellikle bu savaş süreçlerinde gazda vadelilerde baskılanma süreçleri var ama bu durumlarda bir toparladığında daha da yukarı yönde ataklar da gelebilir. Ciddi bir burada baskılanma sürecinin de olduğunu düşünüyorum. Bu ham maddenin kendisindeki fiyatına bir artış da ciddi bir kazançlılığı getirebilir. Bunu da belirtmek isterim. Şirketin hemen şöyle sizlere indirgenmiş nakit akış modelinden biraz bahsetmek istiyorum. Simply Wall Street üzerinden. Çok kıymetli. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile sizler de dünyadaki tüm şirketleri inceleyebiliyorsunuz. 14 günlük süre sınırsız veriliyor. Ondan sonrası için de bir indirim sağlama imkanınız oluyor. 64 liralarda fiyat biçilmekte. Şirketin satışları pazarıyla ilgili potansiyelinin olduğunu burada görmekteyiz. Çok kıymetli bir veridir. Tek başına yeterli değil amenna ama önemli bir de bize ışık tutan bir husustur. İndirgenmiş nakit akış modeli hesaplamaları Simply Wall Street'te bu hususta oldukça başarılı. Şirketin şöyle hemen sizlere sektörel karşılaştırmasından bahsetmek isterim. FK'sının güzel olduğundan bahsetmiştik. Turcas burada 4.4, İpek Doğal Enerji görüyoruz 7.7, Kosmos Yatırım 30'larda görülmekte. Sektöründen çok çok iyi. Piyasa defter ortalamasına baktığımızda ise 1.82'ye kadar eridi. Yine sektöründen çok daha güzel seviyede olduğu görülmekte. Yine burada şirketin Asya Petrol Gaz Endüstrisi'ne göre karşılaştırdığımızda FK'sı oldukça güzel bölümde. Güzel kazançlılık elde etmiş şirketler de var. Burada görüyoruz ama dilim anlamında 8.2 ortalama varmış. Finansal varlıklarına şirketin bakalım. Finansal varlıklarında da 1 milyar kısa vadeli varlık, 489 milyon kısa vadeli yükümlülük var. Cari oranı oldukça güzel. 2 küsürlerde cari oranı var. Uzun vadeli varlık ise çok güçlü. 800 milyonlarda 42 milyon ise yükümlülük var. Zaten burada güçlü. Neredeyse uzun vadede borcu yok şirketin. Görülüyor. Temettüde küçük de olsa bir temettü paylaşımının olduğu da yine buradan belirtilmekte. Bu durumda güzel. Mülkiyet durumuna baktığımızda ise halka açıklık oranı %29'larda olduğunu görüyoruz. Düşük bir halka açıklığı bulunuyor şirketin. Bu durumda kıymetli görüyorum. Şu anda herhangi bir satış veya alış yok küçük yatırımcılarından. Şu anda şirketle ilgili temeldeki gördüğüm hususlar bunlar. Gayet güzel kazançlılığını ciddi miktarda arttırmış, satışlarını arttırmış bir şirket. İndirgenmiş nakit akış modeline göre de oldukça güzel bir potansiyel biçilmekte. Borçlarını da rahatlıkla ödeyecek bir yapı söz konusu. Hemen şöyle satışlarına bakalım. Piyasa değeri bölü satışlar iyice eridi. Artık satışlar daha da güzel geldiği için halka arz dönemlerine yakın seviyelere yaklaştı. Yine kıymetli bir veri olduğunu söyleyebilirim. Şirketin öz sermayesine baktığımızda ise halka arzında 350 milyonlardayken şu anda 1 milyar 300 küsürlere yeni bilanço ile beraber biraz daha üstünde bir öz sermaye değeri bulunuyor şirketin. RSI'de ciddi bir erime var. Haftalıktaki RSI'yi 38'lere kadar erimiş durumda. Günlük ise 29'larda, oldukça alt bölgelerde RSI'nin olduğunu da düşünüyorum. Önemli bir erime yaşadı RSI'da. Aslında günlüğün haftalığı kestiği süreçlerde güzel ralliler gelebilmekte. Bunları da takip ederim. Şu anda bu durum daha gelmedi. Ama hani bu günlükteki RSI'nin de bu denli erimesi, haftalıktaki bakın 38, yani oldukça aşağı bölgelerde bir RSI haftalıkta da görülmekte. Şöyle biraz daha yakınlaşalım istiyorum. Şirketin EMA 55 altına bir tane kocaman negatif mum yaktığını görüyoruz. Bunun tekrar üzerine bir pozitif mum gelebilir. Çünkü günlükte EMA 377 desteğine geldi ve 8 tane negatif mum yakmış durumda. Şöyle biraz daha yakınlaşalım istiyorum. Bakın şöyle 8. negatif mum geldi. Burada artık bu bölgelerde bir destek bölgesi olarak çalışmasını beklemekteyim. Çok ince de bir zaten negatif mum yapısı var artık. Tekrar pozitif yani bulut bölgesine geçmesini bekliyorum. Çok ciddi ralliler gelmişti. Tabii ki yani borsada her zaman şirketler aynı hızla devam edemez. Bu şirketteki bu rallileri bilançolarla ne kadar destekleyebilir? Atak hızına bakar mısınız arkadaşlar? Yani 7 liradan 51 liraya bu denli bir atağın bilançolarla desteklenmesi zaten mümkün değil. Bu bölgelerde artık hani teknikte ralli takibi haline gelmiş oluyor. EMA 10, EMA 15'in üzerinde bile kocaman bir ralli burada vermiş durumda. Şu anda negatif bir süreç. Ne kadar desteğe yakın olup olmadığı ile ilgili bir incelemede bulunmaya çalışıyorum. Uzun bir zamandır şirketlerde ralli takip serileri yayınlamıyorum. Belki 3 aya yakın süreç oldu. Yabancı alımların olduğu dönemde takibe aldığım şirketlerin bir kısmını tüm abonelere YouTube sayfamın hakkında bölümünden bu Excel tablosunu paylaşıyorum. Yine haftalık hisse senedi takip tablosunda bir bölümü burada yer almakta. Tüm süreçleri tamamladığım şirketlerde de yine şeffaf bir şekilde listeye eklemelerini gerçekleştiriyorum. Birçok hususta anlatım, uzun vadeli anlatım serilerinde bulunmaktayım. Temettü yatırımı, bireysel emeklilik yatırımı şeklinde de olabildiğince riski bölüp uzun vadede yaklaşımda bulunmanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Şirketlerde bir miktar paranız, yatırımınız yatmalı. Yoksa para öyle kolay kazanılmıyor. Değer yatırım şirketlerinde mutlaka olmalısınız. Videoyu da beğendiyseniz tekrar belirtelim, beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katıyor. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.